Bu nedir babaanne böyle ya? Bütün İstanbul sosyetesi dışarıda lay lay lom etsin, ben burada o yukarıdakini bekleyeyim. Oldu canım, oldu. Yok efendim neymiş? Nedim Bey bunalmasın diyeymiş. Ben daha ne kadar bekleyeceğim onu ya? Patladım burada.
Aman sus, biri duyacak şimdi. Ararım şimdi Nurten'i, getirir damadı.
Babaanne. Bak şu yukarıdakine damat deyip durma, tüylerim diken diken oluyor zaten.
Bırak şimdi garibi. Sen düğünü düşün. Takılacak altınları düşün.
Ah benim yakışıklı damadım, ah. Keşke annem baban da hayatta olsaydı. Başında olsaydı da bugün... Çaldır kapat Neriman. Hay seni. Ayağına indirmeden de rahat etmiyor. Bu kaçıncı? Paşam, sen konuşacak mısın bakayım? Bir şey mi söyleyeceksin Nedim Bey'im? Hadi. Söyle.
Cem... Re...
Yok. Aman ha. Cemre yok. Sakın ha. Cemre yasak. Sakın bir daha adını anma. Cemre yok. Düğün var.
Nurten!
Makyajım aktı benim burada beklemekten. Resmen gelinsiz düğün yapıyorlar. Sıkıldım.
Şeniz Hanım arayacaktı zamanı gelince.
Başlatma şimdi Şeniz Hanım'ından. Bunaldım diyorum sana, bunaldım. Git getir şu yukarıdakini.
Çok merak ettim. İyi misin? Bir şey yaptılar mı sana? Nedim. Beni gönderiyorlar. Yarın sabah memlekete dönüyorum. Buradan gitmek zorundayım. Ama bir yolunu bulup... Bu iz ne? Kim yaptı? Bunu kim yaptı? Şeniz. Şeniz mi yaptı? O canavar mı yaptı? Ceren. Ceren. Yeter. Bu kadarı yeter.
Hadi inelim. Kız sen benim başımı belaya mı sokacaksın? Allah aşkına ne istiyorsun sen kızım?
Ne mi istiyorum? Bak. Bak ne istiyorum. Gör bunları, gör. Bunların ne olduğunu biliyor musun? Siz ayakta uyurken bu çocuğa çektirilen işkencenin izleri bunlar.
Tövbe tövbe. Ne işkencesi? Fizik tedavi de olmuştur.
Karısı yaptı. Duyuyor musun beni? Karısı yaptı.
Anneni arıyorum ben. Gelsin derdini onu anlat. Benim başımı belaya sokma.
Dur. Sana bir şey göstereceğim.
Bak kızım.
Sana göstereyim. Ondan sonra kimi arıyorsan ara.
Aşağıda damadı bekliyorlar. Kız kardeşin kuduruyor. Şimdi biri çıkacak yukarı.
Ben sana göstereyim. Sonra kimi istiyorsan onu ara. Gel. Gel. Bak gör.
Ne göstereceksin ne? Aa Cemre! Cemre delirdin mi? Aç kapıyı! Aç kapıyı! Cemre!
İstedikleri kadar damadı beklesinler.
Aç diyorum sana kapıyı aç! Delirdin mi kızım?
Aç şu kapıyı Cemre!
Nedim, ben bunu planlamadım.
Cemre! Aç şu kapıyı!
Cebimde ne kadar para olduğunu bilmiyorum.
Cemre!
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Hiçbir şey bilmiyorum.
Aç diyorum, sana diyorum aç!
Ama tek istediğim seninle bu lanet köşkten birlikte kurtulmak.
Delirdin mi kızım? Aç şu kapıyı Cemre!
Kaçalım mı?
Kapıyı! Aç kapıyı!
Nurten! Nurten hadi! Nurten! Nurten hadi ama! Nurten! Hadi ama! Telefonunu da açmıyorsun.
Aç şu kapıyı Cemre!
Nurten hala...
Aç kapıyı! Cemre!
Nurten?
Cemre! Cemre beni buraya kilitledi Şeniz Hanım. Cemre beni buraya kilitledi.
Ne olursa olsun hiçbir şeyden korkma. Tamam mı? Buradan çıkamayız. Arka kapıya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.